Nursema, benim sana bir şey sormam gerekiyor.
Soframda bereket, dilimde duam oldun.
Bu Asil sana bir ilgisi mi var?
Ben daha fazla bu rezilliğe dayanamayacağım.
Karanlık gecelerime güneş gibi doğdun.
Benim bebeğime bir şey olursa hepiniz sorumlusunuz. Bebeğini kaybedeceksin. Şu an inat etmenin zamanı değil Bade.
Dünya telaşıyla savrulurken
Salkım Hanım, atlatın bence artık bunu.
Benim oğlum bu ahlaksız kadının kızıyla evlendi bir de.
yüreğim, sen benim yuvam,
Mutlu olun bununla.
Onu kaybetmek istemiyorum.
sığındığım liman oldun.
Buraya oğlumu görmeye gelmiştim ama görmek istemediğim şeyler gördüm.
Kaderin kalemi yazmış seni alnıma.
Benimle ilgili bir ümide de kapılma.
Rabbim seni lütfetmiş bu garip canıma. Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma. Kaderin kalemi yazmış seni alnıma. Rabbim seni lütfetmiş bu garip canıma. Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma.